Koca evlilik sırasında edinilen malı ve evi paylaşmak istemedi. Maalesef bu çoğu boşanmanın klasik hikayesi, benimki de dahil. Çünkü bizim toplumda kadın hala bir köle gibi görülüyor. Tüm hayatını ailesine adayan ama sonunda hiçbir hak iddia edemeyen biri. Teoride haklısın, evet, ama pratikte işler hiç öyle yürümüyor. Dikkat ettin mi hiç, erkek tarafının şu cümleyi söylemesi ne kadar normalleşmiş? "Ben çalıştım, sen evde çocukla oturdun, her şey benim, sen hiçbir şey kazanmadın." Ne alaka? Ne zaman beri çocuk doğurmak, büyütmek, evi çekip çevirmek değersiz ve kolay bir şey oldu? Bu dünyada var olan en zor şey bu aslında. Sonra da yıllarca o çocuğu büyütmek, desteklemek, hayata hazırlamak. Üstelik her çocuğun karakteri, ihtiyaçları farklı. Kadın olarak kendi hayallerini, kariyerini, isteklerini arkaya atıp onun ihtiyaçlarını öncelemek zorunda kalıyorsun. Kadının aileye kattığı değeri küçümsemek çok kolay. Ne var yani, doğurdun. O zaman hiç evlenmeyin kardeşim. Eğer bir kadınla hayat kuracak cesaretiniz yoksa, boşanma durumunda adil paylaşım yapmaya hazır değilseniz hiç bulaşmayın. Hem kendinize hem de kadına dürüst olun. Ama eğer genetik mirasınızı dünyaya taşımak istiyorsanız önce doğru düzgün para kazanmayı öğrenin ve cimri olmayın. Eşiniz sizin harçlık verdiğiniz bir ergen çocuk değildir. O sizin hayat ortağınız. Siz her şeyi onunla paylaşıyorsunuz. O da sizinle. Eğer aile içinde eşitliği kabul etmiyorsanız sonunuz belli. Ya boşanırsınız ya da birbirinizden nefret ederek yaşamaya devam edersiniz. Boşanma istatistikleri zaten korkunç ve kadınlar finansal özgür olmadığı için evliliği sürdürmek zorunda. Lütfen düşünün. Boşanmak isteyen bir kadınsan ve destek arıyorsan kulübüme beklerim. Link sayfamda.